Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte İşcep'te fast ile para gönderme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Fast yani fonların anlık ve sürekli transferi, yedi yirmi dört para transferi yapabilirsiniz. Aslında Fast'ı göndermek istiyorsanız yapacağınız işlem İşcep'ten para aktarın başka hesaba T L. Burayı seçiyorsunuz. Başka hesaba T L seçtiğinizde gönderim türü olarak e, Fast sistemini seçebilirsiniz. Tabi Fast'ta belli bir işlem ücreti alınıyor. E, diğerlerinde de alınıyor. Havale E F T'de bunu söyleyelim. İşcep açıp para aktarım bölümünü açtığınızda başka hesaba T L seçeneğini seçip buradan İşcep üzerinden kolaylıkla istediğiniz hesaba Fast yani e, hızlı para transfer işlemini kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Yaklaşık birkaç saniye sürecektir karşı tarafa paranın iletilmesi. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.